Evet, bugünün ikinci dersinde herkese söylüyorum. Kelimelerimizi verelim. Participants neydi? Katılımcı.
Katılımcı.
Unutmayın. Yalnız bununla ilgili size buna benzeyen başka bir şey söyleyeyim. Şimdi normal şartlarda attend ne demektir? Attend katılmak değil mi?
Katılmak.
Aynı participate gibi değil mi? Doğru mu? Attend eşittir.
Evet hocam.
Bak yazıyorum. Attend ve participate. İkisi de participate. Hatta bir de take part, değil mi? Bir de take part in. Hepsi in alır. Bak. Attend in vesaire. Participate in. Take part in. Şimdi bu tamam. Peki şimdi bak, şimdi beni iyi dinle. Participant ne demekti participant? Katılımcı, doğru mu? Doğru.
Evet hocam.
Şimdi participant katılımcı diyoruz ya. Herkese soruyorum. Diyorum ki peki buna göre diyorum. Buna göre attendant nedir diyorum. Attendant diyor ki attend katılmaksa attendant da katılımcı değil işte. Attendant katılımcı değil. Attendant görevli demek. Bunu bir yazın bakalım. Görevli yani bir yerdeki bir toplantıda vesaire bir yerlerdeki görevlilere attendant deniyor. Tamam mı? Katılımcılara da participant deniyor. Ayrı ayrı kelimeler bunlar. Farklı yani anlamları. Anlaştık mı sınıfım?
Hocam tekrar eder misiniz attendant'ın Türkçesini?
Tabii. Bak, attendant katılımcı demektir. Bir yere katılan kişi. Şey aman görevli demektir. Özür dilerim. Görevli attendant. Participant katılımcı. Tamam.
Tamamdır hocam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam ediyorum şimdi. Başka kelime var mı? Bakıyorum. Issue ne issue? Bak casualty.
Konu, sorun.
Onu evet.
Mesele.
Evet, mesele sıradan konular diyor. Bak casualty. Gördünüz mü? Casualty issues meseleler. To be addressed. Address bir şeyin üzerine eğilmek, ilgilenmek demektir. To address, bak address. Bir şeyin üzerine eğilmek, yönelmek demektir. Tamam. Unutmayın bunu da. Evet. Bak buradaki de psychological arousal dediği psikolojik problemlerin baş göstermesi yani. Arousal dediği uyanmak, baş göstermektir. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Inflate ne? Bu da alevlendirmek. Tamam mı? Bak inflate edebilir diyor. Şişirebilir yani. Özgüveni arttırabilir anlamında. Spur gibi spur. Spur'u yazayım mı ister misiniz? Spur. Bak.
Yazar mısınız hocam?
Tabii ki yazarım. Yalnız siz de bunu kafaya yazın ama tamam mı sonradan?
Tamam hocam.
Evet, spur. Hadi yazın bakalım.
Evet. Şimdi çocuklarım benim. Hadi başlıyoruz. Devam ediyoruz yani. Soru 53. A long-standing issue. Long-standing dediği uzun süredir devam eden demektir. Şimdi bilmiyorsun diyelim bunu ama ne diyor bak. Bir konu. Nerede? Avrupa tarih öncesindeki bir konu nedir diyor. So called, bak so called'ı da bilmiyorsun diyelim. Nedir? Megalitik anıtlardır diyor. Bakalım neymiş bu megalitik anıtlar? Değil mi? Ya da niye bunlar konuymuş bakalım. Benzer şekilde bunlar şimdi benzer şekilde 19. yüzyılda megalitler bulundu. Değil mi? Şimdi ne olarak? Bir grup insanın eseri çalışması olarak bulundu diyor. Görüldü, görüldü, görüldü. Ve bunlar göç etmişlerdi Batı Avrupa'ya diyor. Dursun bakalım. Dursun bakalım. Bilmiyoruz ya. Evet bak diyor ki bunlar etkileyici prehistorik tarih öncesi yapılardı diyor. Which were built. Kısaltınca ne kalıyor kızlarım? Built değil mi? Neyden yapılmışlardı?
Evet hocam.
Büyük taşlardan yapılmışlardı diyor. Bu 1, 2, 3 güzel güzel. 2 biraz böyle sallıyor ama olsun güzel. Genelde bak şimdi. Genelde taşlar bak genelde taşlar düzenlenir tek bir çember oluşturmak için. Şimdi burada bir tuhaflık var. Tamam mı? Neden tuhaflık var? Genelde taşlar düzenlenir tek bir çember oluşturmak için ve gömülüdür bu. Şimdi bu prehistorik yapıları anlatan şey değil ki. Genelde taşlar diyor. Stones are arranged. Dursun bakalım. Bu değil gibi geliyor. Bir de Edirne'de benim kafamı kurcalıyor ama dur bak şimdi. Diyor ki bak taşlar diyor ne için nasıl oluşturulur? Tek bir çember biçiminde oluşturulur. Gömülüdür diyor. Değil mi? Nerede? Bir yerin altında işte ve girmiştir diyor. Bir taraftan girer diyor. Girişi bir taraftandır ve çemberler büyük olabilir falan. Bu şimdi bir tuhaf. Gelelim şeye, 5'e. İnsan kalıntıları ve sanat eserleri genellikle bulunur. Bu yapıların içinde bulunmaktadır diyor. Bak şimdi bu yapılar dediği neredeki yapılar kızlarım? Bence bu yapılar dediği bu yapıların altında bulunur ve açıktır ki çoğu da hizmet etmiştir diyor. Bak kolektif bir ortak.
Üçle bağlantılı hocam.
Evet, 3'teki bence de öyle. Bak buradaki etkileyici evet prehistorik yapılar diyor.
Structure.
Ve bu yapılar gördünüz mü? Bak insan kalıntıları bulunuyor bu yapıların içinde diyor. Bence 4'tür. Anlatabildim mi? Bir de şuna şeye bakalım mı bir? 4'ün. Bakalım bakalım. 53. sorunun cevabı nedir diye bir bakalım bakalım. Tamam.
Evet, bir bakalım bakalım. Hop. Evet, şöyle, şöyle ve şöyle de yapalım. Cevap anahtarına da bakalım. Fen, sağlık ve sosyal. 53. sorudayız değil mi çocuklar?
Evet hocam.
Bolu. Bolu değil mi bu? Allah Allah.
Similarly yazıyor hocam.
Evet. Bolu demiş değil mi? 53'e Bolu demiş. Evet, bakalım bakalım bir. 53'e Bolu demiş. Nasıl Bolu demiş bakalım. He, evet bak şimdi. Evet güzel. Bak ilk başta bu benzeri şekilde. Bak ne dedim ben Bolu için? Biraz sallıyor ama dedim hani idare eder diye ama etmemiş idare. Diyor ki ama bu soruda yapısal ve hatalar da var yani. Çünkü neden? Uzun dönemli bir konu Avrupa tarihinde megalitik anıtlardır diyor değil mi? Avrupa'nın tarihi öncesinde. Sonra diyor ki bunlar etkileyici prehistorik yapılardır. Taşlardan, büyük taşlardan inşa edilmiştir diyor. Ve genelde bu taşlar düzenlenmektedir diyor. Çember halinde falan çember oluşturur diyor. Sonra da diyor ki insan kalıntıları ve sanat eserleri genellikle bu yapıların içinde bulunur. He, güzel olsun tamam doğru. 2 numara daha abes. Haklı yani adam. Biz göremedik bunu. Ama cevap 2 evet. Benzeri şekilde diyor ki 19. yüzyılda bak şimdi. Uzun süredir devam eden Avrupa tarih öncesindeki bir konu nedir diyor? Megalitik anıtlardır. Bakalım neymiş bu megalitik anıtlar diyoruz. İşte bunlar diyor etkileyici tarih öncesi yapılardır diyor. Bak 3. Gördün mü? Burada 2 yanlış. Haklı yani. Kolektif ne demek kolektif? Ortak. Değil mi? Biliyorsunuz.
Birikimli gibi bir şey de var mı?
Efendim?
Birikerek giden, birikimli gibi.
Evet var. Birlikte kolektif var. Peki artifacts nedir? Sanat eserleri. Hadi bunu bir yazın bakayım. Sanat eserleri. Migrate to ne demek çocuklar?
Göç etmek mi?
Göç etmek. Aferin. Bir de immigrate. O da aynıdır. Immigrate.
Hocam göçmen neydi?
Immigrant. ANT ile bitiyor sonu bak.
Ha tamamdır hocam.
Yazayım mı immigrant diye Beyza?
Yok hocam, yazdım şimdi.
Peki. Peki benim güzel kızıma. Tamam. Başka bir şey burada yok. Bir kere Tomb'u yazın. Tomb. Kaya mezarı demektir. Mezar. Ama antik mezar.
Hocam entrace ne demek?
Nerede o?
Dördüncü cümlenin sonlarında long entrace.
Ha, entrance passage. Giriş pasajı diyor. Giriş. Uzun bir giriş bölgesi falan geçişi diyor. Entrance giriş. Bak şurada enter var ya Beyza.
Evet hocam, girmek.
Evet, girmek onun isim hali de entrance'tır. Tamam mı? Güzel kızım.
Ha tamam hocam, anladım şimdi.
Tamamdır. Başka var mı sormak istediğiniz bir şey? Zehra, boş ver onları.
Megalit ne demek?
Megalitik dedi. Devasa anıtlardır diyor. Boş ver.
Tamam hocam.
Tamam. Var mı buraya kadar bana sormak istediğiniz bir şey? Sınıfım.
Yok.
Peki. Zehra, senin var mı kızım?
Yok hocam.
Tamam peki. Soru 54. Değil mi? Şimdi bak soru 54'te diyor ki niçin önemli diyor, değil mi? Mühendislik öğrencilerinin diyor. Niçin önemli onlar için diyor. Mühendislik etiği okumak. Etik dedi ahlak. Yani mühendislik etiği okumak niçin önemlidir diyor. Yani meslekte kasten yapılan yanlışlara göz yummamak için, ahlak dışı. Yani inşaat kumu kullanılmak yerine deniz kumu kullanılması falan, bunları bilmesi lazım değil mi? İnşaat mühendislerinin örneğin. Bakalım niçin önemliymiş, değil mi? Neden önemliymiş? Bazı kötü şöhretli vakalar, durumlar diyor ve bunlar çok büyük medya ilgisi almıştır son birkaç yıldır. Ve bunlar mühendisleri nereye yönlendirmiştir? Tekrar kazanmaya, artan bir profesyonel sorumluluk duygusu kazanmaya yöneltmiştir. Bak bak nasıl çeviriyorum. Bak Beyza, dinliyor musun kızım? Zehra? Bak.
Evet hocam, dinliyorum şu an.
Evet.
Bazı adı çıkmış kötü şöhretli davalar vardır ki bunlar diyor çok büyük, değil mi, medya ilgisi almaktadır diyor. Hala alıyor son birkaç yıl içinde ve bu durum mühendisleri neye yönlendirmiştir? Led to, neye ne sebep olmuştur? Kazanmasına ne? Artan bir duyguya, ne duygusuna? Profesyonel sorumluluk duygusuna diyor. Bak niye önemlidir diyor. İşte sebebin birini söylüyor. Değil mi? Sonra bak ne diyor? Dörde geçiyorum bak ikiden. Bu davalar neye yol açmıştır? Farkındalığa diyor yol açmıştır. Değil mi? Neyin? Öneminin, etik duyguların, ahlaki duyguların diyor. Mühendislik mesleği içerisinde, bak içerisinde diyor. Çünkü mühendisler farkındadır diyor. Kendi teknik işlerinin ne kadar uzağa ulaşan etkilerinin olduğunun farkındadır toplum üzerinde. Değil mi? Bu da güzel. Aslında diyor mühendislerin işleri daima etkilemiştir diyor, değil mi? Kamu sağlığını. Evet. Allah muhafaza depremlerde görüyoruz işte inşaat mühendislerinin yaptığı işleri ve güvenliğini etkilemiştir diyor. Ve etkilemiştir diyor iş dünyasındaki praktisleri, uygulamayı, hatta toplumun içindeki politikaları bile etkilemiştir diyor. Doğru. Doğru, politikaları bile etkilemiştir. Değil mi? Depremde başta kimler zarar görüyor? Yerel yönetimler çok büyük eleştiriye uğruyor. Değil mi? Belediyeler vesaire. Bunlar politik konular işte gördüğünüz gibi. Bunun cevabı bence bu. Çoğu mühendis bir bütün olarak motive edilirler diyor. Büyüklüğüne ve sosyal etkilerine göre projelerin. Bu nedir şimdi?
Hocam neden olduğunu söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü hocam şey yazmış, Notorious Cases demiş.
Evet.
Sonrasında atlamış Most Dangerous'a. Sonra These Cases demiş.
Evet. Aferin sana. Bak. Pek çok adı çıkmış dava, kötü şöhretli davalar var ve bu davalar, aferin kız, işte bu. Anladın mı? Çok güzel oldu.
Evet hocam, anladım.
Cevap 3. Aferin kızıma. Benim iki kızıma da aferin, değil mi Zehra? Hatta Yağmur aranızda yok bugün, rahatsız, ona da aferin. Şimdi evet, media attention ne demektir? Media attention? Medya ilgisi değil mi? Doğru mu?
Evet hocam.
Responsibility ne demek? Sorumluluk biliyorsun.
Sorumluluk.
Evet, sorumluluk. Başka da bir şey yok. Bir şey yok. Realize farkında olmak biliyorsunuz. Değil mi? Evet. Hadi bakalım soru 55. Soru 55. Başlıyorum. Hazır mısınız kızlarım?
Evet hocam.
Evet.
Tamam. Good. Sınav çocuklarım, biz bu sınavı vereceğiz değil mi? İnşallah.
Evet hocam.
He, Zehra?
Evet.
Vereceğiz, vereceğiz. Hiç şey yapmayın. Bakın tekrar söylüyorum. Ufak tefek devamsızlıklarınız olabilir ama onun haricinde siz devam edin. Bakalım bakalım el mi yaman bey mi yaman ikinci sınav şey ilk, o Haziran'ın ortalarındaki sınav bakalım bize zarar verebilecek mi? Mutlaka verecektir ama sınavdan kalacağımız kadar zarar vermeyecektir eminim. Eminim vermeyecektir. Hadi bakalım. Çocuklar ben bazen geç başlıyorum. Neden geç başlıyorum? Onu size söyleyeyim. Geliyorum, çok yorgun oluyorum ve uyumam gerekiyor. Uyuyamazsam ben sizinle derste böyle şimdiki gibi aktif olamam. İsterseniz bir gün deneyelim mi ben uyumadan ders vereyim? Deneyelim mi bir gün? Yemin ederim var ya, ne benim için dersin sonu gelir ne sizin için. Birçok şeyi atlarım yani, göremem. Ama bak şimdi böyle oluyor mu şu anda? Olmuyor değil mi? Yani uyku derken benim bir yarım saat uyumam gerekiyor kendime gelebilmek için.
Evet,
Anladınız mı çocuklar? Yarım saat.
evet hocam.
Kusura bakmayın eğer sizin işlerinize engel oluyorsam.
Tamam.
Bak bu yaşımda sizden kusura bakmayın diye özür bile dileyebiliyorum yani.
Estağfurullah.
Yok hocam, ne oldu?
Ama bu sizin başarınıza büyük katkı sağlayacak. Merak etmeyin siz. Tamam mı? Çok büyük Allah'ın izniyle katkı sağlayacak. Ben geçen sene de benzer şeyi yaptım. Aynı şeyi. Ama iyi oldu. Şimdi sizden ricam bak Zehra, Beyza, buradan Yağmur'a da geldiğinde söyleyeceğim. Siz kelime karşınıza çıkan Beyza ve Zehra karşınıza çıkan bütün kelimeleri ezberlemeye çalışın. Gerisini bana bırakın. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam, unutmayın bunu.
Tamam hocam.
İyi okuma neyi gerektirir? Eleştiriyi gerektirir.
Çünkü ya da neyse. Ya bak çünkü bak. For gördün mü? Because anlamı taşıyor demiştim, değil mi? Cümle de geliyor kendisinden sonra.
Evet hocam.
Bak çünkü seçim yargıyı da gerektiriyor diyor. Bak. Bak bu bir cümle. A choice necessitates judgment. Bu for da because demektir. Bak şimdi bak diyorum ki bak. I was very tired last night. Dün gece çok yorgundum. For çünkü I worked all day. Bütün gün çalışmıştım diyorum bak. Anladınız mı? Tamam, bu da ne diyor bak. İyi okuma eleştiriyi de gerektirir. Çünkü seçim yargıyı gerektirir diyor. Bu var ya. Bak iyi okuma eleştiriyi de içerir. Çünkü seçim yargıyı gerektirir. Şimdi sınava girdin, bu çıktı, diyorsun ki ya bu ne ya? Ulan ben de diyorum bu ne ya? Yani korkmayın diye söylüyorum kızlarım, bu ne ya? Bu nasıl bir cümle? Çok sofistike, üst düzey olmuş yani. Ama olsun. Bu bizim yarıştan kopmamız için bir şey mi yani? Sebep olabilir mi Beyza?
Olamaz hocam.
Olamaz tabii, değil mi Zehra? Olabilir mi böyle bir şey? Yani tabii ben bütün ömrümü iyi okuma ve eleştiriyle mi geçirdim Allah'ını seversen?
Olamaz.
Ya da seçim yargıyı da gerektirir. Ya ben felsefe üzerine yüksek lisans yaptım, böyle felsefik bir cümle de görmedim yani. Çok az gördüm. Neyse bakalım neymiş iyi okuma ya da eleştiriyi niye gerektiriyormuş. Buna bakacaksın sen. Tamam mı? İyi bir hikayede her element çalışır bir diğer elementle diyor. Ne için? Başarısı için diyor. Bir şey için. Accomplishment ne demek? Başarı, başarı. Neyin? Merkez noktanın, ana amacın başarısı için çalışır. İyi bir hikaye dedim. Şimdi bak ne oldu biliyor musun? Bir anda iyi okuma eleştiriyi gerektirir. Bakalım neymiş iyi okuma ya da niye eleştiriyi gerektirir dedik. Bir anda iyi bir hikayede her element bir diğer elementle uyum içinde çalışır diyor. Şimdi hoppala yarim yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Yani bu ne şimdi? 3. Ama kolay kuralları yoktur edebi eleştiri için. Aha da cevap kabak gibi belli oldu. Nedir? Nedir cevap? 2'dir değil mi? 2'dir tabii. Neden? Bak, iyi okuma eleştiriyi gerektirir. Kapsar, kapsar. Çünkü seçim değil mi? Yargıyı gerektirir diyor. Bak yargıyı gerektirir. Ama bak ama edebi yargı için öyle kolay kurallar yoktur diyor. Bak gördün mü? İyi okuma bak. Bak okuma ve yargı. Bak burada da işte sana edebi yargı diyor. Bak gördün mü? 4. Bu tür yargılar neye bağlıdır diyor? Tamamıyla illaki sizin algınıza bağlıdır diyor. Zekanıza bağlıdır ve deneyiminize bağlıdır.
Şimdi çocuklar, burada ne bu? İyi bir hikaye. Allah'tan var ya sallamış yani. İyi bir hikayede her unsur, her element bir diğer elementle uyum içinde çalışır. Olmadı bu. İki. Var mı buraya kadar bana sormak istediğiniz bir şey sınıfım?
Yok hocam.
Tamam.
Yok hocam.
Ultimately nihayetinde, önünde sonunda demektir. Bu eninde sonunda değil ha. Önünde sonunda demekmiş. Ben de bunu kısa bir zaman önce öğrendim. Tamam. Unutmayın. Hadi bakalım. Alert ne? Alert farkında. Değil mi? Farkında. Tamam. Yazdınız mı?
Evet hocam.
Hadi benim Bunda başka bir kelime yok yani.
Evet hocam.
Perceptivity nedir? Algı.
Algılamak.
Evet. Aferin benim kızıma. Evet. Accomplishment nedir? Başarı.
Başarı.
Evet. Hadi bakalım. Çocuklar, biz bu sınavı vereceğiz. Yani böyle hani işte dershaneye gidemiyorum falan. Ama bak İngilizceden en iyi eğitimi alıyorsunuz. Gerçekten ben yırtınıyorum size en iyi eğitimi verebilmek için. Hiç piyasa işi yapmadım. Eğer var ya bir kez olsun şu ders bitse de kurtulsam dediysem namerdim ya. Gerçekten büyük keyif alıyorum sizinle ders yapmaktan. O yüzden bazen o yüzden teşekkür ederim.
Biz de hocam.
Bazen o yüzden sorduğum şeye, defalarca sorduğum şeye cevap alamadığım zaman niye kızıyorum biliyor musunuz? Sizi önemsediğim için. Önemsemesem derim ya ben ne yapayım? Kaç kere verdim. Ben o ses tonuyla vermiyorum size o mesajı. Ne diyorum? Kaç kere verdim size daha artık falan diyorum ya. Yani bilin ha, başınıza çıkacak var demektir. İki yerden çıkacak. Bir, ben bir keresinde bir daha çıkarsa size kızacağım. Bak kızmamam için ne güzel this, that, these, those'u ezberlemiştiniz. Çıktı bak. Ya ikincisi de nerede çıkacak? Sınavda çıkacak. Anladınız mı? Hadi bakalım devam. Amistad filminde Steven Spielberg expresses, ifade etmek demektir express. His outrage, öfkesini diyor. Değil mi? Neye olan at, bak neye olan öfkesini. Aslında şöyle, outrage öfke derken yüksek sesle dile getirilen öfkedir. Bu yüzden de at alır. Tamam mı? Bunu birazdan söyleyeceğim şimdi. Outrage at. Tamam mı? Neye olan diyor? Kölelik kurumuna olan öfkesini ifade eder diyor. Steven Spielberg. Bakalım neymiş bu film? Ya da niye öfke duyuyormuş köleliğe? Doğru mu? Yani o bir şeyler yapıyor diyor. İmkan veren, filmin izleyicisine ne imkanı veren? To feel the same kind, bak aynı tür öfkeyi hissetmelerini sağlayan bir şeyler yapıyor köleliğe karşı diyor. Gördün mü? Onun hissettiği aynı şey bak.
Yani diyor böyle, yani o bir şeyler yapıyor ve bu bir şeyler imkan veriyor diyor. Film izleyicisinin de aynı şeyleri, aynı öfkeyi hissetmesini sağlıyor diyor. Kime karşı? Köleliğe yönelik diyor. That he feels. Onun hissettiğiyle aynı. Şimdi bu da güzel. Bu da güzel. Tamam mı? Ve diyor ki bak sonra açıkçası sanatçı diyor ve baştaki en başta sanatçı derin bir şeyler hissediyor diyor kölelikle ilgili diyor. Daha sonra o diyor, tamam mı? Daha sonra o diyor ne yapıyor? Veriyor diyor seyircisine benzer bir his veriyor diyor. Değil mi? Bak bak. Bunu var ya dörde atma bak. At the start ne demekti kızlarım? Başlangıçta değil mi? Doğru mu?
Evet.
Evet bak at the start. At başlangıçta at alıyor ya başlangıçta böyle yapıyor. Daha sonra da ne yapıyor? Bu öfkeyi benzer hissi seyircisine geçiriyor diyor. Veriyor diyor. Bu da güzel. Tamam mı? E bu iki de güzel. Film izleyicisine aynı hissi hissetmelerini sağlıyor. Aynı öfkeyi diyor. Kölelik hakkında diyor. Onun hissettiği aynı şeyleri diyor. Bu da güzel. Değil mi? Peki 5'e bakalım. Tam aksine bu konfigürasyonlar harekete geçiriyor diyor. Farklı duygusal durumları. Bu ne ya? Seyircide diyor. Bu ne şimdi? Var mı buna akıl sır erdiren var mı? Bak tam aksine bu konfigürasyonlar uyarıyor diyor. Farklı duygusal durumları harekete geçiriyor. Olmadı. Bunun cevabı 5'tir. Anlatabildim mi sınıfım?
Evet hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Şimdi bakın institution ne demek? Kurum. Institution of slavery ne demektir? Kölelik kurum. Değil mi? Doğru mu? Doğru. Şimdi
Durum mu dediniz hocam, kurum mu dediniz?
kurum, kurum. Kastamonu'nun K'siyle.
Ha tamam hocam.
Tamam canım. Outrage'i yazın bakayım. Öfke demektir. Evet. Şimdi aslında şöyle birine hedef alan öfke. O yüzden at alıyor. Shout at. Yazın bakayım. Point at. Yazıyor musunuz? Shout at somebody. Point at somebody. Bir de shoot at somebody. S-H-O-T. Çift O ile yazılıyor. S-H-O-T diye. Shoot at somebody. Bir de outrage at somebody. Bunların hepsi bir şeyi hedef almak demek. Birine hedef almak, birine ateş etmek. Gördünüz mü? Sınıf anladınız mı? Yazamayan var mı bunları?
Ben yazdım hocam.
Tamam. Bak gördünüz mü? Bak bunu da unutmayın. Sonra başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok artık. Başka bir şey yok. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam.
Çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Yok hocam.
Ama sizden bir şey rica edeceğim. Lütfen bunu yarına kadar, yarın gündüz gün içerisinde, bugün akşam da şu şeyi ilk 56 soruyu bir tekrar edin Kadem Hoca'yla nasıl çözdük diye. Tamam. Tekrar önemlidir biliyorsun. Tamam.
Tamam hocam.
Lütfen, lütfen yapın.
Tamam hocam.
Bakın ikinizin de bu konuda gayretli olduğuna eminim. Zehracığım sana da söyleyeyim. Taşındık, hastaydık vesaire hepsi geçmiş olsun. Bitti artık. Fakat şunu unutma, insanlar seni sonunda şununla yargılayacaklar. Bak bir de kursa gitti ama gene yapamadı. Demeyecekler ki kız 10 gün gelemedi, hastaydı, rahatsızdı diye. O yüzden açıklarını bir an önce kapatmak için hatta şeyden Beyza'dan da fotoğraflarını al o sayfaların nasıl çözdüğünde şey yaparken yardımcı olur. Birbirinizle yazışın, edin, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam. Beyza'cığım var mı senin sormak istediğin bir şey?
Yok hocam.
Tamam. Zehra senin var mı kızım?
Yok hocam.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar hepinize.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hayırlı akşamlar hocam.
Siz de kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Sağ olun. Bay bay.